Merhaba arkadaşlar, yine bir Hayat Fıkrası'na hoş geldiniz. Hayatı anlat demişler, gücün varken hayatı yönlendirirsin. Gücün bitti mi hayat seni yönlendirir. Şöyle bir geriye gidelim. Kimler vardı yanımızda, kimler kaldı karşımızda, hepsi anılarda. Belki dinleyenler ah çekti. Hatalar, yaşananlar gelir aklımıza. Saati geri alırız ama zamana asla. Hayatın gerçeği bu. Uğraşma boşuna. Ne yaparsan yap, gireceğiz o kara toprağa. Görmediğim yaşlı bir amcayı gördüm ve yıllar sonra çökmüş, tükenmiş. Yani çocukluğumuzda bize kök söktüren, yüzüne tükürecek bir adamdı. Gerçekten hani bahçesinden bir incir aldım, beni bütün mahalleye rezil etmişti. Kahvede gördüm, oğlum gel dedi. Beni tanıdın mı? Artık yanımda damadı var, üç beş arkadaşı var. Dedim tanıdım amca ve beni arkadaşlarına tanıtıyor. Bu çocuk bizim elimizde büyüdü. Oysa ki bir tane bir bardak suyunu içmiş değilim. Gerçekten bir bardak suyunu içmiş değilim. Dedim amca ben seni tanımaz mıyım? Gerçekten hani beni bir incir için bütün mahalleye rezil etmiştin. O günleri unutur muyum ya dedim. Gerçekten biz biz olalım. Bizim yaş grubu kırk beş elli yaş grubu mahallenin gençlerine iyi örnek bırakalım. Gerçekten iyi resim bırakalım ki dört gün sonra yaşlandım mı düşünce elimizden onlar tutacak. Hani derler ya, ne verirsek o gelir bizimle. Gerçekten ne ekersek onu biçeriz. Bizim de bu adam gerçekten beni ve arkadaşlarımı ne top oynatıldı ne oturtturuldu. Öyle bela bir illetti ya. Hani evinde nasıl babalık yaptığı beni ilgilendirmez. Ama dışarıda gerçekten hani artık affedersiniz kuduz köpek gibiydi ya. Böyle bir adamdı. Hani saygıda da kusur ederim. Çünkü insan hak etten neyse onu veririm. Eşekse ot veririm, insanca not veririm. Hayatın gerçeği bu. Sevgiler, saygılar.